Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir kasa açılım videosuna hoş geldiniz. Bu videonun çekilişi 10 TL Steam Key'dir. Çekilişe katılmak için videoya bir like atıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz ve yorum kısmına Instagram hesabınızı yazıyorsunuz. Ben de kazanan kişiyi bir sonraki videonun sonunda açıklıyorum. Herkese bol şans diliyorum. Haydi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir kasa açılım videosuna hoş geldiniz. Evet, bugün Skin Club'dayız. 12 dolarlık bir bakiyemiz var. Kasa açacağız. Yanımda Berkay var. Berkay hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Kanka 12 dolarlık bakiye var. Bunu katlamaya çalışalım. Benim kafamdaki 3 tane kasa var. Şimdi şöyle bir bakıyorum kanka. AK-47, AWP, M4A1S ve M4A4. Bu kasalar katlatıyor kanka. Onun dışında USP-S, Glock ve Deagle kasaları da var. Ya bu kasalar da katlatıyor. Şimdi 12 dolara ne yapabiliriz?
2.94 evet.
2.99. Yani şunlardan bir tanesini bir verse zaten tamamız ya. Evet, o zaman videoya AK-47 kasasıyla başlıyoruz.
Evet.
2.99 bir tane yapıştırdım, hadi bakalım. Evet, ilk kasamızdan ne geliyor? Ne geliyor? Hadi. Ah, şunda dursa var ya çok süperdi ya. Ne kadar ki?
Keşfedilmiş. 46.
0.46. Evet, bunda battık. Bir tane daha yapıştıracağım kanka. Bir tane daha yapıştırdım.
Yapıştır.
Bu sefer hadi ver abi. Bu sefer çıkaralım şu parayı hadi. En son zaten upgrade'e gideceğiz. Hayır ya. Olmadı bu. 1.29. 6.16 kaldı. Bir tane hızlı yapıştır dedim. 2.60 geldi. 3.15'imiz kaldı. 3.15'e de iki tane USP-S kasası yapıştıralım kanka.
USB. İki tane USB.
1.49. Bir tane açtım. AK'den niye kötü aldık ya? Bir tane drop atsa var ya. Evet, bir tane USP-S kasası yapıştırdık. Hadi bakalım ne geliyor buradan. Şuna git be. Git lan. Hadi be. 1.11. Okey. Bir tane de hızlı yapıştırdım. 0.75. Yarısını çıkarabildik. Ufaklarla başlayalım o zaman. 46'yı şöyle bir 1 dolara bir deneyelim.
1 dolara da.
%46 şans. Sola düşünüyorum. Sola gelebilir. Hadi bakalım. İlkinden bir bakalım. <coughs> Buradaki sistem bir sol bir sağ şeklinde ilerliyoruz kanka.
Gel.
Yok, bu arada bu gelmedi, evet.
Dedi.
Tam ortaya geldiği için orta çok dengesiz oluyor. Nereye gideceğini bilemiyorum. Sola bırakacağım bu sefer. Hadi abi.
Bu sefer ver bize. Evet bu sefer aldık kanka. Dur. Dur artık. Ya inanılmazsın ya. İnanılmaz. Nasıl sağ bırakabiliyor orada? Vallahi ilginç ya. Gene sağda patladı. Bu sefer sola gelecek artık ya. Gel artık ya. Bu sefer yani sola vermezse bu sefer de yani. Evet sanırım bu sefer de vermedi. İnanılmaz ya. Yine sağa bıraktı. Ne var? Şu. Hatta ben bunu direkt 8 dolar yapayım.
Bence şansını zorlama.
Şu Deagle'a aynen. Bu sefer sola bırakacak. İnanıyorum yani. Bunda da vermezse zaten çıkalım gidelim abi. Bu sefer de sola vermen lazım yani artık. Evet verdi. Dur. Dur artık. Dur. Sonunda be. Oh. Şimdi devam ediyoruz.
Devam et. Upgrade'den devam et. Sat.
Kanka bunu satalım. Bunu bence satalım.
İkili AWP kasası aç.
Aynen iki tane bir AWP patlatalım. AWP denemedik çünkü. Belki AWP'den güzel bir drop alırız. Hadi abi. Ver bakalım bize güzel bir drop. En azından şöyle güzel bir skin alalım. Ne olur çöp gelmesin ya. Ne kadar ki bu? 2.60. Kötü. Bir tane daha patlatacağım kanka. Ne kadar var? 4.20 var. Bir AWP daha patlattım. Ya bu sefer ver artık ya. Şöyle güzel bir AWP ver de yolumuza bakalım. Sen de mutlu ayrıl, biz de mutlu ayrılalım. Gitsene şuna. Hadi.
Gitmez kanka bu iş.
Abi 0.19 ne ya? 0.19 nedir ya? Şaka gibi ya. Şunu şöyle bir 1 dolara. Aynen şunu bir 1 dolara çakalım. Yani işaretin ne tarafta duracağını görmek için açtım bunu. Sanırım sol tarafa yakın durdu. Yani 2.60'ı şöyle bir 5'e sağa gelir diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Nereye gidecek? Evet sanırım gelmedi. Aynen sola gitti. Evet arkadaşlar.
İyi.
<laughs> Bu da böyle bir videoydu. Birazdan yine deneyeceğiz. Bu videonun devamı olur zaten o da. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Yeni bir bakiye yükledik siteye. Biraz biliyorsunuz biraz önce batmıştık. Şimdi tekrardan yeni bakiyeyle devam ediyoruz. 16.68'imiz var. Summer Lizard kasası gözüme çarptı. 12 dolar. Bu kasayı denemek istiyorum. 15 günü kalmış zaten sitede. Şöyle içeriğine bakıyorum. Yani güzel şeyler var. Bizi burada ne batırır diye düşünüyorum. Kartel batırır. M4A biraz batırır. Yani şu ikisi dışında diğerleri her türlü bizi katlatır diye düşünüyorum. Bakalım 12 dolar vereceğiz bu kasaya. Kasadan ne alacağız? O zaman açıyorum kanka.
Açalım kankam.
Hadi bakalım 12 dolarlık kasadan bize ne geliyor abi? Bastım. Güzel bir şey ver be.
Ver güzel bir şey, işimize bakalım. Şu geçen bıçaklara bak, geçen bıçaklara. Hayır ya. Oh, bu kötüydü. 3.14. Şansa en kötüsü geldi abi ya. Yapıştıracağım. 3 dolar. Bunun da içeriği güzel. Bir tane daha ikiye patlatalım. Bakalım buradan ne gelecek bize. Hızlı bir batış videosu olmaz inşallah diye dua ediyorum ama bakalım. Gider misin Vulkan'a? Gitmez ki. 1.20. Evet, buradan da battık. Bir tane USPS patlatacağım. Evet, o da 1.14 geldi. Evet arkadaşlar, maalesef 16 doları 2 dakika içinde çok hızlı bir şekilde bitirdik. Şöyle bakıyorum, 16 dolardan 5.48'imiz kalmış. Yani artık buradan yani ne gelir diye bakıyorum ama şunu bir 1.14'ü şöyle bir 3'e basmak istiyorum.
Buradan bir şeyler yapmamız lazım.
3 değil de direkt 5'e basalım biz bunu. Pardon, şunu bir çıkaralım. Tek skin. Hangisine basalım? Şuna basalım. Yok, bu fazla şey oldu. 3'e basalım kanka bunu. Evet şöyle. Sağ mı sol mu kanka?
Sol kanka.
Sol mu diyorsun? Hadi bakalım.
Evet.
Bastım abi. Bakalım verdiğimiz parayı tekrardan çıkarabilecek miyiz burada? Sanırım gitti.
Hızlı gitti.
Evet, sağa gitti.
Bir tık hızlı gitti.
Bir tık hızlı gitti kanka, doğru dedim. 8.02'ye deniyorum. Hadi bakalım. Sola bıraktım. Bu sefer de sol gelmezse zaten çok pis battık demektir. Evet geldi bu arada. Dur. Dur artık orada. Tamam. Evet şimdi 8'imiz var. 8'i yükseltmeye devam ediyoruz. Artık zaten son 8, bunu şey yapmanın anlamı yok. Bunu direkt 16'ya deneyeceğim. Sağ seçtim. Biraz önce solda bitirdi. Bu sefer tahminimce sağda bitirecek. İnanıyor musun? Sol atma ihtimali var mı sence kanka?
Kanka benim içimden başta sağ geçti ya.
Allah, sol sağ şeklinde ilerliyor bu site ama şimdi sola attı. Bu sefer ben sağ düşünüyorum. Haydi bizi yanıltma site.
Ben de aynı fikirdeyim.
Bastım abi. Yanıltma bizi, ver hadi şunu da. Verirsen bir daha basacağım çünkü. Evet sanırım battık abi, sola verdi. Abi şaka gibi ya, nasıl ya? Vallahi çok pis battık. Şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar. Bu maalesef ağır bir batış videosu oldu. İlk bir 12 dolarla girdik. Üstüne bir 16 dolar daha girdik. Toplamda 28 dolar bir batış videosu oldu. Maalesef bu video böyleydi. Katılan, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videonun çekiliş sonucunu açıklıyorum. Linkimizi yapıştırdım. Tamam dedim. Evet, 8 tane yorum varmış videoda. Start diyorum. Bakalım 10 TL'lik Steam Key kime gidiyor? Fettah Laz. Evet. Instagram Fetosaray 6-5. Evet, bu arkadaşı tebrik ediyorum. Bu arkadaş bana Instagram hesabından bu hesabıyla bana mesaj atsın. Kodunu oradan vereyim. Evet arkadaşlar, herkese tebrik ederiz. Bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Bay bay.